Bir kelebeğin kanat çırpışı insanlığın en karanlık sırlarını ortaya çıkardı. Sırp askerleri 11 Temmuz 1995'te Srebrenitsa'da 8372 Boşnağı katletti. Cesetlerin yerini gizlemek için defalarca toplu mezarları taşıdılar. Üstlerini bitkilerle kapatıp uydudan fark edilmesin diye mezarlara manyetik parçalar gömdüler. Ama toprağın hafızasını silemediler. Zamanla o bölgelerde yalnızca Artemis çiçekleri büyüdü ve o çiçeklere sadece mavi kelebekler kondu. Bir gün bilim insanları fark etti ki kelebekler hep aynı yerlerde uçuyordu. Toprak kazıldığında altından binlerce masumun kemikleri çıktı. Doğa saklanan cinayetin yerini gösterdi. Mavi kelebekler kaybolan hayatların sembolü oldu. Bugün hala her 11 Temmuz'da Potoçari'de yeni mezarlar açılıyor, yeni isimler toprağa verilirken acılar tazeleniyor. Ve mavi kelebekler katliam unutulmasın diye uçmaya devam ediyor. Çünkü unutulan katliam tekrarlanır.